Efendim yeni soru. Bedenin baş, kollar ve bacaklar dışında kalan bölümü gövde.
Gövde.
bin sekiz yüz oldu kasa. Ben müsaade ederseniz hızlanıyorum. Çünkü bu performans dokuz bine doğru gidiyor. Üzerine çok ciddi de bir süre arttırabilirsiniz gibi geldi. Hadi bakalım. Altı harflidir. Zaten harf alınmaz bunda. Yarısı mastar. Mekke'de mak. Şöyle sorduk. Demiş ki yalan sözlere inanıp aldanmak.
Kanmak.
Pek güzel. Haydi yenisi, altı harfli cevapları bitiriyoruz şu soruyla birlikte. Altıncı soru. Çözülmesi güç olan sorun.
Zorluk.
Opa. Mm-mm.
Hmm. Soru çözülmesi güç oldu.
Arapça kökenli bir kelime bu.
Ay.
Müslüm Gürses dinler misiniz?
Severim.
Hı. Onun bir şarkısı vardı. Çözülmesi güç olan sorun diye. Çözülmesi güç olan sorun diye değil de. Benim çözülmesi güç olan sorunum.
Ay şu an çok heyecanlandım.
Ya bu benim sorunum.
Kader.
Sen karışma, bu benim.
Mesele.
Mesele altı yüz puan.
Ah, bir anda bir şey oldu, beynim durdu.
Tamam. Çok iyi durumdayız. Pek güzel durumdayız. Harf de almıyorsunuz. Onu alışkanlık edinmişsiniz.
Evet.
Çok sevdim bu durumu. Ama bakın üç dakika otuz altı saniye var. Gani gani süre var. Herhangi bir soruda takılırsak evet, bir kendinize vakit verin.
Acele etmeyeyim o zaman. Tamam.
Bir düşünün. Ondan sonra basın cevabı verin. Aslında sizin yaptığınız doğru olanı. İdeal olanı da öbürü daha rahat ettirir insanı. Heh. Hadi gelsin yenisi. Bu soruyla birlikte tam ortasındayız yarışmanın. Daha bir dakikayı bırakın, yarım dakika bitmedi. Gelsin. Bilgisayara bir işlem yaptırmak için yazılan komutlar dizisi. Ne denir ona?
Komutlar dizisi.
Onu yazan kişiye nokta nokta c.
Yazılım.
Türkçe değil bu. Bu batı kökenli bir kelime. Başka anlamlara da gelen bir kelime.
Tıkandım bunda.
Nokta noktacılık okuyorum. Bilgisayar nokta noktacılığı.
Program.
Nedir?
Program.
Programdır efendim. İşte bu. Kendinize ne olur vakit verin. üç dakika on bir saniye var halen. Yarısı bitti. Biz bir dakikayı bile bitiremedik. Buyurun yeni soruya. Belli şartlarla bir araya getirilen kelime grubu.
İkileme.
Hayır.
Ha.
Bakın mesela hani sıfat, isim ve birden fazlaysa onlara isim nedir o?
Evet. Cümle. Hı. Tamlama. Tamlama.
İsim tamlaması.
Evet.
Gayet güzel. Gayet güzel. Şimdi dağarcığınızda çok rahat bir şekilde bana da ihtiyaç duymadan çözebileceğiniz bir soru var sırada.
Umarım öyle.
Gelsin. Tırnak içerisinde eş anlamlısı var.
Diyor ki yakınma. Farsça kökenli karşılığı nedir?
Yakınma.
Hı hı.
Dert yanma.
Hı hı.
Parça kökeni.
M, ma yok bunda.
Tamam. Yakınma. Harf alabilir miyim?
Alalım mı?
Evet.
Süremiz bol. Belki de bir anda aklınıza gelir.
Yakınma.
Kullanın bu süreyi.
Yakınma.
Bana yakındı.
Bana dert yandı, açıldı.
Bazı
Ağlaşma. Yakındı.
yakınmalar nokta noktalarda bulundu.
Yakınmalarda.
Hı.
Şikayet.
Şikayet değil. Şikayet yakınma değil.
Evet.
Alalım biz harf.
Bir harf alayım ben.
Bir harf alalım.
Durdurayım bir de.
Durdurduk bir de. Tamam.
Çok şey olduk.
Bana bazı nokta noktalarda bulundu. Yani şikayet biraz daha serttir. Bu daha kibarca. Bazı konularda bir harf daha mı istemiştiniz siz?
Evet, bir harf daha alayım ben.
Durdururken biz bir S harfiyle başlıyor.
Bir harf daha alayım. Serzeniş. Ay.
Serzeniş efendim.
Ya.
Korktuk biraz ya.
Nasıl bilmiyorum ben bunu?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yani nefes alalım biraz.
Nefes alsak mı biraz? Tamam.
Durumumuza bir bakalım. Bakın halen çok ciddi bir süreye sahibiz. iki dakika on dokuz saniye gibi bir süre var elinizde.
Kaç sorumuz var?
beş tanecik kaldı.
Beş tane.
bir sekiz, iki dokuz, iki tane on harfli cevap. Gayet rahat akar gider fakat asıl puanları bunlar kazandıracak. Şu anda beş bin puandayız. dokuz bin altı yüz olabilir.
Ay lütfen olsun.
Bence sıfır saniyeyle bitsin de dokuz bin beş yüz olmasın. Çünkü dokuz bin altı yüz olabilecek durumda.
Tamam. Tamam.
Şimdi o futbol sorusu. Batı kökenli bir kelime bu. Yanılmıyorsam İngilizceden oldukça değiştirilerek dilimize sokulmuş bir kelime.
Hiç anlamam futboldan.
Öyle mi?
Evet.
Bence hareketi biliyorsunuz ama bir bakın ne olur.
Yardım edin.
Bir bakalım.
<laughs> Tamam.
Bunu lafı uzatmadık, tepetaklak şut diye sorduk.
Tepetaklak şut.
Tepetaklak şut. Böyle topa tepe taklak vurmak. Bak Berkay Bey biliyormuş.
Bir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Futbolla hiç alakam yoktur.
Yani kafa aşağıda, ayaklar yukarıda olacak şekilde topa vurmak.
Ters köşe?
Mm-mm, batı kökenli bu.
Bilmiyorum. Batı kökenli. Hı.
Eyvah. Ters dönerek. Zaten kelime de oradan geliyor. Ters dönmek.
İndirekt vuruş değil.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Yok. Durdurmam gerekiyor sanırım artık. Harf alayım.
Durdurmayın. Harf alalım. Çünkü bu kelime böyle içinde müziği olan bir kelime, kulağınıza geldiyse biliyorsunuzdur bunu.
Harf alayım.
Ters dönmek anlamında bir şey.
Bir tane daha harf alayım mı ben?
A, peki.
Sanki alacağım gibi.
Hiç mi yok?
Hiç yok, hiç yok.
Böyle bir film var. Belki onu izlediniz. Derviş Sahip Ahmet Uğurlu oynuyordu. Hı?
Hiç yok.
Yapmayın ya. Tavus kuşunu yiyor <laughs> filmde.
Hayır, hiç yok, hiç yok.
Yok.
Süremi bitiririm diye çok korkuyorum.
Bir harf daha alalım.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha. Bir harf daha alalım.
Artık durdurayım mı?
Ama durdurursak, cevap veremezsek kazandığımız puanı da alırlar elimizden.
Röveşata.
E işte biliyorsunuz.
Aa, biliyormuşum.